Merhaba arkadaşlar, ben Berkay Sarı. Bugün sizlere silinmeyen dosyaları ve klasörleri nasıl sileceğimizi göstereceğim. Öncelikle Google'a girdikten sonra Unlocker adlı programı tam indir, gezginler veya herhangi bir siteden indirelim. Ee, buraya girdikten sonra indir şeklinde arkadaşlar indirebilirsiniz. İndirdikten sonra şu şekilde bir setup gelecek. Bunu kurduktan sonra da başlata bu şekilde Start Unlocker adında bir dosya gelecek. Bunu açıyoruz arkadaşlar. Ardından silmek istediğimiz dosyaya geliyoruz. Hemen ben harici hard diskimde böyle bir dosyayla karşılaştım. Bunu sileceğim. Ee, şuradan da göstereyim önce silmeden. Bu şekilde iki dosya gelmiş arkadaşlar. Ee, hard disk, harici hard diskim takılıyken e, Windows Update güncelleme yapmıştım. Ee, bunu yaparken harici hard diski de bilgisayar hard diski olarak gördüğü için buralara böyle bu iki dosyayı bırakmış. Bunları normal şu şekilde silmeye çalıştığımda şu şekilde silmeye çalıştığımda e, yetki hatası ve benzeri hatalar veriyor. Silmeme izin vermiyor. E, bunu programsız şekilde de silmenin şu güvenlikten yetki vererek ve benzeri şekillerde yöntemi var. Ama Unlocker'la çok daha basit. Hemen Unlocker'a geliyoruz. Silmek istediğimiz klasörü seçiyoruz veya dosyaysa siz dosyayı seçiyorsunuz. Tamam diyorum. Eylem sil. OK diyorum. Silindi. Tekrardan açıyorum. Hemen ikinci dosyamı da sileceğim. Aynı şekilde dosyam neredeyse oraya geliyorum veya klasörüm. Aynı şekilde ben klasörümü seçtim. Tamam dedim. Eylemi sil yaptım. OK dedim ve başarılı bir şekilde sildik. Bu eğitim videomuzun da burada sonuna geldik arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.